Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün ee, bugün ee, Zombie Tsunami oynuyoruz. Oyunun adı gözümün önünde ve aklıma gelmediği için üzgünüm. Neyse, hiç uzatmadan başlayacağım. Oyna diyoruz. Şöyle yakaladık. Ya biliyorum aslında nasıl olduğunu. Şöyle. Şöyle. Uzun zıplayacağız. Evet, insanları yakalayacağız. Bunu biliyoruz. Şimdi bir tane araba çıkacak. O arabayı alacağız kesin. Evet. Ve ne çıktı? Aa, değişmiş. Sen bana mı sataşacaksın? Kaç kişiyiz? on altı kişiyiz. İyi. Neyse, öğrendik. Evet, şu ne? Olmadı. Aa, görev varmış. Hmm. Okey, yaparız. Mayına basıyordum. <gasps> Uf. Sen de gel. Hayır, çok erken zıpladım. Almayacağım seni. Öldüm. Dererim. Nererim, nererim. Hmm, topla. Tekrar oynayalım bakalım. Ey, şu çirkin tipe bak. Şu çirkin tipe bak. Ah, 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 ah. Şunu hemen alalım.
Bu, bu oyunu ben e, kuzenimle oynuyordum. Tabii şu gizemli yalan kuzenimle değil, başka bir kuzenimle. İh, öldüm bu arada. Tsunami'ye en sevdiğim. İşte şey, nasıl desem, böyle onunla çok oynuyorduk. Oradan çok iyi biliyorum oyunu. on bir kişiyiz. Nono on iki istiyor. Alabilirdik ama almadım. <gasps> Benim apt. Ya bakmayacağım sana. Evde yokum ben. Üzgünüm. Ee, üst komşunun kızı geldi. Neyse ben onu şey yaparım sonra. Geri dönerim. Ay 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 ay. Çok kötü oldu. Aa, bunu da biliyorum. Evet. Aldık. Ay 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 ay. Ay ne oluyor? Ölüyorum çatır çatır. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Yiyemedim bir de onları. Neyse öldüm çok kötü. Alalım şunları. Evet ve ne kadar para geldi? iki yüz. Harika. Harika. Tamam. Neymiş bu zombi kuşlar? Ücret. Ultra yumurta vay. Oh. Mağazaya hoş geldiniz. Burada hızlandırıcılar, geliştirmeler satın alabilirsiniz. Veya zor görevler geçebilirsiniz. Tamam. Hı hı. Bu ne? Geliştirmeler, okey. Bunu biliyoruz. Tamam. Aa, ücretsiz elmas alayım. Ee, şimdi videoyu durduruyorum. Reklamdan sonra şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, beş elması aldım. Şu anda sekiz elmasım var. Şimdi tekrar oynayalım. Zombi kuşumuz burada. Ne haber lan? Hop. Bu yumurtalardan e, bir kere açmıştım kuzenimle. Alp'a da ona buradan selam olsun. Alp Büz, Alp Büzrüç diye kanalı var. Tek bir tane video attı, sonra kapattı kanalını. Neyse. Ee, işte ne diyeceğimi unuttum. Ha, orada bu Zombie Tsunami oynuyorduk. Tabi video çekmedik. Ee, Zombie Tsunami oynarken ilk şeyde oynadığımızda klasik yumurta gelmişti. Aa, bunu da biliyorum. Bu da çok iyi. Bam. Aa, böyle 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 boş boş devam ediyoruz. Ay, hızlanmaya başladı. Arkada da insanlar <laughs> beyaz ve bayrak sallıyor. Tamam, teslim oluyoruz diye. Seni alalım biz. Bu arada şu korona günlerinde nasılsınız? Ben açıkçası... Aa, alabilirdim. Neyse, bunu alayım. İşte ben açıkçası çok sıkılıyorum ama derslerime çalışmak zorundayım ve çalışıyorum da. Ee, E B A'dan falan sürekli derslere giriyorum ve öldüm. Harika bir şey. Öldüm. Zehirli musluk suyu. Tamam. Ee, bu ne? Günlük görevmiş. yirmi. Peki. Neyse. Biz mağazadan birazcık bir şeylere bakalım. Alabildiğimiz. Körüklü saç. Ee, zombi şapkası alsak mı? Alalım ya. Tamam. Başka. Ha. beş yüz tsunami. Bunu biliyorum. Ee, ha, bunların hepsini e, ben çıktıkça göstereceğim size. Hepsi çok güzel. Neyse, oynayalım. <laughs> Çok komik.
Evet. İkide bir karşımıza araba çıkıyor. Niye bilmem. on yedi basket atmışız şimdiye kadar. Ay. Yanıma başlat. Ay ay gene sıra bana gelmiş. Vay vay. Kabul ediyorum, iğrenç bir sesim var. Evet, böyle değişik. Ay. Bakalım ne? Aa, ejderha. Hollywood'dayız galiba. Evet. Tam olarak da Hollywood'dayız. Above. Uf, ellerim titriyor. yirmi bir basket yaptık. No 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 no. Evet. Öldüm. Görevlere bakalım. Ha. Peki. Burada biz ne alacaktık? beş yüzde. Ha, okey, anladım. Bizimkine. Ee, şuradan. Hı. Zombi alacağım. Başka bir şey. Aa, bu piyango biletlerini biliyorum. Hmm. Para bombalarını bilmiyorum. Para arabasını bilmiyorum. Sivil sürüsünü biliyorum. Çifte zombileri biliyorum. İşte. Aa, görevi geç var. Bunları da hatırladım. Neyse, tekrar oynayalım. <laughs> Oyunun başında öldüm. Ay. Ah, bu oyunu çok kötü kapladı. Basket. Proların prosu idil sıfır dokuz altmış sekiz.
Ya çok komik şu şapkalar ya. Çok tatlı gözüküyorlar. Ah, öldüm. Hop, son bir tane daha basket atacağım. Ve günlük görevi tamamlayacağım. Öldüm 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 öldüm. Tsunami tsunami. Ah, ninja çıktı. Ve günlük görev tamamlandı. Aha. Dört kişi kaldık. No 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 no. Heh. Aferin. Aferin, öl böyle. Heh, öleceksin böyle. Zaten ölüsün. İyice öldü mü? Çok hızlandı mı, bana mı öyle geliyor? Öldüm. Ellerimden ter akıyor var ya. Çok ciddi söylüyorum. sekiz zombiden oluşan bir sürü. Evet. Aldık. Bakalım yirmi üç elmasımız var. Ne kadar gerekiyordu? otuz. Aa, ben bunu da alacağım, geleceğim.